Merhaba arkadaşlar, 10. sınıf 1. dönem 2. yazılıları için çalışacağız. Bu sınav 1. senaryoya ait bir sınav. Linkte PDF var. Lütfen önce PDF'yi hemen indirelim, çözelim. Ondan sonra çözümleri izleyelim. Başlayalım. Üstten havaya atılması deneyinde en az ikisinin aynı gelmesi olasılığı. Mesela 1, 1, 2 olur. En az ikisi aynı gelecek dedi. 3'ü aynı gelse olur mu? Mesela 1, 1, 1. Bu da olur değil mi? Ne olmaz arkadaşlar? 1, 2, 3. Bak bu olmaz. Yani farklı gelmesini istemiyor. Biz farklı gelme durumunu bulalım mı? Nasıl olur farklı gelme durumu? İstenen durum 6 çarpı, şimdi 6'sından biri geldi özgürce. Ama burada ne geldiyse artık bu da o eksik kalacağından 5 tane kaldı. Burada ikisinden de farklı bir şey elde etmek için geriye 4 sayıdan birini getirmemiz lazım. Bu istenen durum olmuş oluyor. Bölü 6 çarpı 6 çarpı 6, bu da tüm durum olmuş oluyor. Şimdi yalnız bu burada hesapladığımız bizim genel olarak istenmeyen durum. Ne istenmeyen durum? Hepsinin farklı olması. Biz bunu istemiyorduk. Peki o zaman biz tüm durumdan bunu çıkartırsak bir de değil mi olasılıkla tüm durum? Biz en az ikisinin farklı geldiği durumu bulmuş olacağız. 6'ları sadeleştirdim. 4'ü 2'ye böldüm. 2'ye bir daha böldüm. 5 bölü 9, 1 eksi 5 bölü 9, 4 bölü 9 geldi. Uygun olarak tanımlı f fonksiyonunu görüyorsunuz. Fx eşittir 2x artı fx eksi 1 fonksiyonunda f1 2 ise f20'nin eşiti demiş. Hemen f'leri bir tarafa toplayalım isterseniz öncesinde. Fx eksi f x eksi 1 eşittir 2x dedik. Şimdi arkadaşlar bakın burada f1'den yola çıkarak f2'yi oradan da f3'ü falan bulmamız lazım. X yerine 1 koyarsam ne olur? X yerine 1 koyduğum zaman f1 eksi f0. Ben 1'den 0'a inmiş oluyorum. Ama ben 1'den 20'ye doğru gideceksem önce 2'ye uğramam lazım. Demek ki bunu 1 yaptırtmayacağız. Bunu 1 yaptırtacağız. Yani x yerine ne koyacağız? 2 koyarak başlayabiliriz. X eşittir 2 için dedik. F2 eksi f1 eşittir 2 kere 2 4. Peki sonrasında ne yapacağız? Sırayla artışı koyup alt alta toplayıp yok edeceğiz değil mi? Soru tarzını biraz biliyoruz. X eşittir 3 dedim. F3 eksi F2 2 kere 3 6. Hadi 4 de koyalım isterseniz. 4, 6, 8 de bu taraflar geliyor. Bu böyle gidecek. Şu anda şunu fark ediyorum. Bakın toplarken bunlar gidiyor mu? Gidiyor. O zaman benim son yazdığımda sağdaki gidecek, soldaki burası kalacak değil mi? Bu ne olmalı? Benim hedefim olan F20 olmalı. Yani buranın F20 olmasını istiyorum. O halde x yerine ne yazmış olurum? X yerine 20 yazmış olurum. X eşittir 20 ise dedim. F20 eksi F19 eşittir 2 çarpı 20'den 40 geldi. Topluyorum. F20 eksi F1 4 artı 6 artı diye sayılar geldi 40'a kadar. F1 neymiş? F1 2'ymiş. Bunun yerine 2 yazıp buraya eklediğiniz zaman arkadaşlar şöyle bir şey oluşuyor. F20 eşittir 2 artı 4 artı 6 artı Nokta nokta 40. Hatırlıyor muyuz? 2 artı 4 artı diye 2n olan son terim 2n olan sayı dizisinin toplamı n çarpı n artı 1'di. O halde bu 2n 40 n 20 olmuş oluyor. 20 çarpı 21 ile toplam sonuca ulaşabiliriz. O da 420'dir. Uygun aralıkta tanımlı bakın f fonksiyonu parçalı olarak verilmiş. Fonksiyon grafiğini çiziniz. Bir koordinat ekseni çizelim. Bunun için de bir kareli zemin alayım. Şöyle x ekseni olsun arkadaşlar. Şurada da y ekseni alayım. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle arkadaşlar sınırlar bakın eksi 2 ve 1 sayılarını görüyorsunuz. Yani x eşittir eksi 2'den öncesi farklı, sonrası farklı. 1'den öncesi farklı, sonrası farklı şeyler yaşanacak. Ben o yüzden önce x eşittir eksi 2 doğrularını, x eşittir 1 doğrularını bir çiziyorum. Bu x eşittir eksi 2 doğrusu. Bu da x eşittir 1 doğrusu. Burası eksi 2, burası 1. Peki şimdi diyeceğim ki 2x artı 9, yani fonksiyonları ne kadar çok tanırsanız o kadar rahat çizim yaparsınız. Burada 2x artı 9 ax artı b tipinde olduğu için nedir? Doğrusal fonksiyon değil mi? Yani grafiği doğru şekilde çıkacak. Doğruyu ne belirler? İki tane nokta belirler. Zaten ben size şunu kesinlikle tavsiye ederim. Sınırlar üzerinde mutlaka sayıları koyun. Yani eksi 2 koyduğunuzda ne geldiğine mutlaka bakın. Eksi 2 koydunuz 4, 5 geliyor. 1, 2, 3, 4, 5 şurası. Bak eksi 2 dahil mi? Değil. Tamam. Biz de bunu hariç yapacağız bak. Yuvarlak boşluk yaptım. Buradan geçecekti olsaydı tamam. Bunu biz yuvarlak yaptık. Hariç tuttuk. Sonrasında ne yapayım? Eksi 3 koyayım mesela. Eksi 3 koyunca baktım. Eksi 6 9 daha 3 yapıyor. Yani aşağı doğru geliyor. O zaman diyeyim ki sonucu 0 yapan şeyi bulursam, yani biz doğruların eğer varsa o anda x eksenini kestiği noktayı bilmeyi isteriz. Bunun sonucunu 0 yapan değere bakıyorum. Eksi 4,5 geliyor. Eksi 3, eksi 4, eksi 5 şu arasından geçecek. Bunu birleştirelim hemen. Evet. Şimdi arada 3 eksi x, bak bu da doğru grafiği. Hemen sınırı mutlaka koy. Eksi 2'de bu nasıl davranıyormuş? 3 eksi eksi 2 artı 5 yapıyor bakın. Boşluktu. Ne oldu? Doldu içi. Bir de 1'i koyun arkadaşlar. 1 koyunca ne geliyor? 3 eksi 1 2 geliyor. Yani buradan ve 1 buraya hariç değil mi? Bunu yuvarlak yaptım. Buradan geçerdi geçseydi dedim. Bu ikisini birleştirmem doğru için yeterli. Zaten doğru iki nokta tarafından belirleniyor. Ama y ekseni kesin noktada bilmek isterim dedim. 0 koyuyorum. 0 zaten bakın aralığa giriyor. 3 geldiğini görüyoruz. Yani buradan da geçecek. Bunu birleştirelim hemen. Peki birden sonra nasıl davranıyormuş? Birden sonra sonuç hep 4'müş. Sabit fonksiyon yani. 1, 2, 3, 4. Şurası 4 sayısı. Buraya bak 1 durumunda da 4 değil mi? X eşittir 1 için de 4. Devamı bu şekilde doğrusal bir fonksiyon. Evet arkadaşlar, parçalı fonksiyon grafiğini ortaya koymuş olduk. Dördüncü soruya geçelim. Grafiği verilen f x eksi 2 fonksiyonuna göre, şimdi dikkat et, fx fonksiyonu olsaydı x yerine ne güzel 1'i, eksi 4'ü, eksi 1'i koyuverecektim ama grafik f x eksi 2'ye ait. F1 olması için diyeceksin ki x yerine ne yazmalıyım? Yani f x eksi 2'nin içerisinin 1 olmasını istiyoruz. O zaman x eksi 2'nin 1 olması için x'in arkadaşlar 3 olması lazım. İşte x ekseninde bulacağın şey bu. 3'e baktın 3 sayısı burada. Görüntüsü belli değil ama bakın bu doğru olduğu için doğru orantıyla benzerlikle çözebilirsiniz. Ya da bunun doğrusal fonksiyonu biraz daha uzun bir yol ama grafiğinden işte fonksiyonu bulup da çözebilirsiniz. Benim en favori yolum mesela 2, 4 tam ortası değil mi bu? Ben o zaman bunu benzerlikle orta taban ilişkisiyle bulabileceğimi düşünüyorum. Şöyle çıkalım. Bakınız. Burası tam ortasıysa bu kaç? 4 değil mi? O zaman burası orta tabandan 2 gelecektir. Yani 3 de görüntü 2. Yani f1 eşittir 2 dedim. Peki f eksi 4 demiş. X yerine ne yazarsam içerisi eksi 4 olacak diye düşüneceğim tabi. X eksi 2 eksi 4 yapan x eşittir eksi 2 değeridir. Eksi 2'ye baktım. Eksi 2. Eksi 1'den önce zaten sonuç hep sabit ve 2 çıkıyormuş. O halde bunun cevabı 2 geldi. F eksi 1 için bunu ne eksi 1 yapar? X eksi 2 eksi 1 yapan değere baktığım zaman artı 1. 1 nerede arkadaşlar? Burada. Şimdi bunu da yine benzer bir yolla yapabilir miyiz? Şöyle çıktım. Aradığım şey benim burası değil mi? Burada da bakın. Şurası eşit değil mi şöyle? Yani buradaki parçalar eşit olacaktır. Veya şuradan da düşünebiliriz. Burası 1 birim. Burası 2 birim. Demek ki yine bu da eşitmiş. Bu 3, 4. O zaman burası ne olacak? 3,5 olacak. Demek ki 3,5 ya da 7 bölü 2 diyebiliriz. 5. soruya geldik. A ve B bir şirketin iki ayrı departmanı olup eşit maliyet ile iş yapmaktadırlar. A departmanı satış fiyatını maliyetin iki katının 3 fazla. Hemen diyelim ki A ne yapıyormuş? Satış fiyatı diyelim. Maliyet diyelim ilk önce. Maliyet X maliyette diyelim mesela. Satış fiyatı nasıl belirliyormuş? Maliyetin iki katının 3 fazlası. Yani 2x artı 3 maliyet. Peki B ne yapıyormuş? B departmanı da yine eşit maliyetle iş yapıyorlar. Buna da x dedim maliyetine. Satış fiyatının maliyetinin yarısının 2000 eksiği. Bak maliyetinin yarısının 2000 eksiğine satış yapıyorlar. Bunlar zararda gözüküyorlar böyle baktığımız zaman. Bu ne istiyor bizden? Bu şirketin x bin maliyete karşılık gelen kar fonksiyonu. Öncelikle kar fonksiyonu. Burada şu anda ortalıkta bir kar gözükmüyor. Kar nasıl hesaplanır? Satış fiyatı eksi maliyet. Kardır değil mi? Satış fiyatından maliyeti çıkartmam gerekiyor. 2x artı 3'ten x çıkarttım. X artı 3 A departmanının ettiği kardır. Satış fiyatından maliyet çıkartacağım. X bölü 2 eksi 2'den x çıkarttığım zaman ne geliyor? X bölü 2'nin başında eksi oldu. Eksi x bölü 2 eksi 2. Yani aslında zarar gözükmüş oluyor. Eksi kar demek zarar olacaktır. Bizden istenen ama şirketin kar fonksiyonu. Topladığım zaman 2x maliyette topluyorum. X eksi x bölü 2 oluyor. X bölü 2 artı 1. Bakın dikkat edeceğiz. Bu f2x eşittir x bölü 2 artı 1. Soru bu şirketin x bin maliyete karşılık gelen x yerine x bölü 2 yazarsam fx eşittir x bölü 2 bölü 2 x bölü 4 artı 1.
Kardır dedim. F ve G fonksiyonları örten olduğuna göre diyor. Şimdi burada B kümesini istiyor ama öncelikle f fonksiyonuna bakıyorum. X kare artı 4x artı 1. Şimdi x karelerde 9. sınıfta eşitsizlikler konusundan da arkadaşlar bir aralığın karesinde şey oluyor değil mi? Sıkıntı oluyor. İlk önce onun üzerine ufak bir hızla tekrar yapalım. Mesela x 1 ile 3 arasındaysa x kare 1 ile 9 arasında. Eğer x işte eksi 3 ile eksi 1 arasındaysa karesi, bakın eksi 3'ün karesi 9, eksi 1'in karesi artı 1. Ne oldu? Yer değişecek. 1 küçüktür x kare küçüktür 9. Eğer bir taraf negatif, bir taraf pozitif olsun. Bu hali bir de şu halde konuşalım. Burada eksi 3 ile 1 arasındaki sayılar içerisinde en küçük kare 0'da gelir. 0 küçük eşit x kare. Sonra sınırlara bakıyorsun hangisi daha büyük kare veriyor? 9 veriyor. Mesela burada yine 0 arada 0 dedim. Şunu yanlış yazmışım, hemen düzeltiyorum. Eksi 3 ile 5 arası yazmak istemiştim. 0 arada yine dahil x kare. Bak 9, 25 bu sefer de bu büyük sınırı verdi. Yani mutlakça büyük olan sınırı üst sınırı vermiş oluyor. Araya 0 girdiyse de 0 alt sınırda oluyor. Peki bunları niye anlattık? Şurada x kareli bir ifade var. Öncelikle eksi 6 1 aralığı ne demek? Tanım kümesi demek. Tanım kümesi ne demek? X demek. Yani x eksi 6 dahil 1 hariç. Bu aralıkta bir şeymiş. Bizden öncelikle fx'i bulmamız isteniyor. Nasıl isteniyor? Dolaylı isteniyor. Çünkü diyor ki f mesela örten demiş değil mi? Örtense fazladan bir eleman almayacaksın. Bu arada eksi 6 ve 1 aralığındaki x'in görüntüsü neyse tam olarak A kümesi, yani değer kümesi o olmak zorunda. X kare artı 4x artı 1'i öncelikle oluşturmak istiyorum ama şöyle bir şey yok arkadaşlar. Hocam önce x kareyi bulalım. Sonra 4x'i bulalım. Toplayalım. Olmaz. Aynı aralık iki kere kullanılmaz bu şekilde. X kare artı 4x artı 1'i doğrudan oluşturmanız gerekiyor. O zaman şu x kare artı 4x artı 1 ifadesinin tam kareye dönüştürsem x artı 2'nin karesine benziyor biraz dedim. X kare artı 4x artı 4 ama bu. Burada 1 yazıyor. O zaman 3 çıkartıyorum. Bunu oluşturursam bunu oluşturmuş olacağım. O zaman her tarafa 2 ekleyerek başlayalım. 2 ekledim. Eksi 4 küçük eşit x artı 2. 2 ekledim. 3. Sonrasında karesini alacağım. Bakın 0 araya girdi. Az önce yaptığım çalışmanın sebebi buydu. 0 küçük eşit dedim. X artı 2'nin karesi. Sınırlardan hangisi büyük? Eksi 4'ün karesi daha büyük olacak. Mutlakça eksi 4 büyük. O zaman 16 ve bu dahil değil mi? O zaman dahil 16 dedim. Her taraftan 3 çıkartıyorum. Eksi 3 küçük eşit x artı 2'nin karesi eksi 3 13. Ne oldu bu küme? Bak bu fx demek değil mi şu anda? İşte bu arkadaşlar bizim Değer kümemiz olacak. Fazladan hiçbir eleman yok. Eksi 6 1 aralığının x kare artı 4x artı 1 ile işlemi sonucu eksi 3 kapalı 13 kapalı aralığı oluşuyor. İşte A kümesi. Eksi 3 kapalı 13 kapalı aralığı. G'ye bakıyorum. G de örtenmiş ve G çok daha rahat olacak bizim için. Çünkü doğrusal fonksiyon, yani A kümesi bu sefer tanım kümesi. Yani şurada yazdığımız var ya eksi 3 küçük eşit. Tabi bu sefer x diyeceğim. Çünkü G fonksiyonunda tanım kümesi A oluyor. Eksi 3 küçük eşit x küçük eşit 13. Her tarafı 3 ekleyerek G fonksiyonu oluşturabilirim. 3 eklediğim zaman 0 küçük eşit x artı 3 küçük eşit 16 oldu. İşte B kümesi. B kümesi eşittir diyorum. 0 kapalı 16 kapalı aralığıdır. Evet, 7. sorudayız. Gerçel sayılar kümesi tanımlı f ve g fonksiyonları demiş. Bir 4 işlem sorusu. Fx eksi fx eksi 2gx eşittir 3x kare eksi 2 olarak bunu yazabilirim. Ama burada arkadaşlar 2x var. Dikkat edin. X yerine ne yapacağım? Öncelikle x bölü 2 yazarak hemen bunu x yapmış olacağım. Ayırarak buraya geçireyim. Fx artı gx eşittir 6 çarpı x bölü 2 ne yapar? 3x artı 1. 2'ye çarpı toplarsam g'ler gider. 2f 3f oldu. 3fx eşittir 3x kare artı 6x. 2 eksi 2 ile gitti. 3'e böldüm. Fx'e ulaşmış oldum. X kare artı 3'e böl 2x geldi. Tamam, f'i bulduk. F'i yerine yazarsak, mesela burada yazarsak fx yerine x kare artı 2x yazdım. Artı gx eşitmiş 3x artı 1'e. G'yi yalnız bırakıyorum. Gx eşittir eksi x kare artı x artı 1 geldi. Bu da gx. Fog 2 soruluyor. Fog 2 yani f içinde g2 demek değil mi? G2 bulalım hemen buradan. G2 eşittir eksi 4 artı 2 artı 1. Evet, G2 eksi 1'miş. O zaman şimdi f eksi 1'i arayacağız. F eksi 1 nedir? Burada x yerine eksi 1 yazarsak f eksi 1 1 eksi 2'den eksi 1 geldi. Sonuç eksi 1'miş arkadaşlar. Evet, 8. sorudayız. Fog g kare x eksi 2gx olarak girmiş. Şimdi fog ne demek? F içinde gx demek. Bunu bu şekilde yazarsak çok daha iyi göreceksiniz. Bakın g kare x eksi 2gx. Soru karışık gözükse de şunu yapma özgürlüğüne sahipsin. Gx yerine gel x yaz. Olamaz mı yani? Ne olur o zaman, nasıl okunur soru? Fx eşittir x kare eksi 2x. İşte f'e de ulaşmış oldum böylelikle. Hemen şöyle not ettim. Gof da benzer şekilde arkadaşlar. Hemen bunu da yine g içinde fx deyin eşittir 2fx eksi 4. Buradan fx yerlerine x yazarak gx'e ulaşırsınız. Gx eşittir 2x eksi 4. Bunu da not aldım hemen.
Soru ne? F eksi g. Önce hemen f eksi g'yi dolaşalım. F eksi gx çıkartıyorum. X kare eksi 4x artı 4 oluyor değil mi? X kare eksi 4x eksi dağıtmayı unutmayın. Artı 4 oldu. Bak kök 17 artı 2, yani x yerine kök 17 artı 2 yazmak hiç akıl kârı değil. Burada bir kolay yol mutlaka var diyorum. X kare eksi 4x artı 4 tanıdım. X eksi 2'nin karesi. Şimdi gel x yerine kök 17 artı 2'yi keyifle yaz. Ne oldu? Artı 2 eksi 2 sıfırladı. Kök 17'nin karesi oldu soru. O da 17 geldi. F'i görüyorsunuz. Goh var. Evet, burada karmaşık bir şey olsa da bakın Goh'un tersini görüyorum burada. Yani şunu şöyle yazabilir miyim ben? Şurada özelliği bir hatırlatayım ilk önce. Fog olarak hatırlatayım. Özelliği böyle hatırlıyorsunuzdur. Ters bu şekilde dağılıyordu. Bunu hatırlıyoruz değil mi? Şimdi burada ben bunu Goh üzeri eksi 1 diyebilirim buna. Bu da f var yanında. Şöyle 4. Şöyle. Hatta bunu Goh üzeri eksi 1 içinde f4 olarak da düşünebilirim değil mi? 4 en sağdan işleme başlayacak. F4, 4, 4, 16 ne yaptı? 14. Bakın Goh'un tersi 14. Burada Goh var. Tersi 14 ne demek? Sonucu 14 yapan x'i soruyor olması demek. O zaman x eşittir 12'dir dedik. Evet, f öyle ki tanım kümesinden A'yı diğer kümesinden de B'yi atmış arkadaşlar. Birebir ve örten demiş fonksiyona. Şimdi neden atıldı bu A tanım kümesinden? Çünkü tanım kümesinde bulunması fonksiyon olmasına engel oluyordu. Nasıl olur engel? Paydayı sıfırlıyorsa engel olabilir mesela. X yerine A atmasaydınız 4A eksi 1 sonucu 0, paydayı 0 yaparsa sonucu tanımsız yapardı. O yüzden attılar. 4A eksi 1 eşittir 0. A eşittir 1 bölü 4 dedik. Bunu çabucak bulduk. Peki B'yi nasıl bulacağız? B'yi ilk önce size zahmetli yoldan göstereyim. Sonra bir de kolay yol söyleyeyim size. F'in arkadaşlar tersi için burası bu sefer tanım kümesidir. Yani tersinde paydayı sıfırlıyor demek ki bu B deyip düşüneceksiniz. Hemen tersini alıyorum. Ters nasıl alınıyor böyle paydalılarda? Paydaki x'in katsayısıyla paydadaki sabit sayı işaretlerinin zıttıyla yer değişecekler. Yani burada eksi 5 aşağıya artı 5, burada eksi 1 yukarı artı 1 olarak geldi. 6 artı x bölü 4x 5 eksi 5'ti, buraya artı 5 olarak geldi. Şimdi burada paydayı sıfırlıyor? 4x artı 5'i. Eksi 5 bölü 4. İşte bu da b sayısı demek ki. Pratik yol nasıl arkadaşlar? Pratik yol bu zaten fonksiyonun görünen halinde paydayı sıfırlayan sayıyken bu sayıda arkadaşlar pay kısmındaki x'in katsayısıyla paydaki x'in katsayısıyla paydadaki x'in katsayısının oranı. Ne bu? Eksi 5. Paydadaki x'in katsayısı 4. Bak eksi 5 bölü 4 hızla geldi.
A bölü B demiş bize. 1 bölü 4'ü eksi 5 bölü 4'e böleceğiz. Eksi 1 bölü 5 sorunun cevabı. Evet arkadaşlar, sınavın sonuna geldik. 10 soruluk bir sınavda birinci senaryoya dair soruları çözdük. Sizler PDF'yi zaten indirip çözdünüz diye düşünüyorum. Şimdi sadece doğru yanlışlarınızı benimle paylaşırsanız sevinirim. Sınavınızda başarılar dilerim.